Merhaba. Bugün Alman yemek kültürünün özel bir parçasıyla sizinleyim. Spargel yani beyaz kuşkonmazla ilgili bütün bildiklerimi paylaşmaya bakacağım. Hatta ilk defa sadece burada sandalyemde oturmayacağım. Önce sizinle gidip Spargel almamız gerekiyor. Sonra da yemek yapmaktan anlayan birine gidip orada Spargel'dan bir öğün hazırlayacağız. Genel olarak Almanlar yemeklerinin tazeliğini ve kalitesine çok dikkat etmiyorlar. Ucuz ürün tercih ediyorlar ve sebze ve meyvelerinden yüzde doksandan fazlası süpermarketlerden alıyorlar. Yani mesela e, komşu ülkemiz Fransa'ya bakarsak orada insanlar küçük araba kullanmayı tercih ediyorlar. Yemeklerin kalitesine dikkat ediyorlar. Ama Almanya'da e, Lidl ve Aldi gibi ucuzcu marketlerde otoparklar Mercedesler ve B M W'lerle dolu. <laughs> Ama bu Spargel, beyaz kuşkonmaza gelince iş değişiyor. O farklı bir hikaye. Almanlar yeni toplanan mızraklar için büyük para harcamaya hazırlar. Ve bu taze kuşkonmazın yüzde ellisi kadar direkt çiftçiden veya pazarcıdan almayı tercih ediyorlar. Taze kuşkonmaz satın almaya çok önem verdikleri için kendi bölgelerinde yetiştirileni de satın almayı tercih ediyorlar. Biz de oraya gidiyoruz ve hafta sonu olduğu için geze geze göre göre bisikletle gidiyoruz. Spargelbauer'ımıza yani kuşkonmaz çiftliğine. Hadi gidelim, yol alalım. Bu evler hep tarihi evler. Ekimi gerçekten zahmetli bir sebze. Kuşkonmaz bitkilerini klorofil üreten güneş ışığından korumak için ve yani onları yeşile çevirmemek için toprağa gömülmüş olarak büyütülüyor. Her kuşkonmaz sapının olgunlaşması için iki veya üç yıl bekleniyor. Sonra da çalışanlar onları tek tek elden toplarlar. Toplaması da zahmetli. Toplanmamış Spargel bu arada böyle görünüyor. Yani yeşile dönüyor ve uzuyor. Hasadı için mevsim işçiler geliyor Almanya'ya, Romanya ve başka ülkelerden. Maalesef çok da para eve götüremiyorlar zor bir sezondan sonra. Çünkü maaşlarından büyük bir payı Almanya'da yiyecek, konaklama ve diğer masrafları karşılamaya gidiyor. Bu yıl koronadan dolayı normalinden daha az mevsimlik işçiler geldi ve birçok Spargel tarlada bırakılıyor.
Ve biz geldik. Korona yüzünden tabii sadece maskeyle giriliyor. Kilosu ne kadar bakalım? on iki buçuk euro kilosu. dört kişi için bir buçuk kilo almak gerekiyor.
Hallo.
Düz olmayan veya kırılmış olan spargeli daha ucuza da var. Çilek de aldım. Çilek ve kuşkonmaz mevsimi aynı anda olduğu için ikisi bir arada sık sık alınıyor. Hatta kendimiz toplayabildiğimiz tarlalar da var ama bugün konumuz o değil. <laughs> Şöyle alıverdim, konumuza dönelim.
Reicht schon.
Bu arada Romalılar tarafından Almanya'ya getirildi ilk Spargel iki bin yıl önce. Romalılar Spargel'i afrodizyak ve kontraseptif olarak ödüllendiriyorlardı. bin yedi yüz yıllarında Almanya'daki manastır ve saray bahçelerinde yetiştiriliyordu. Ama o zamandan kalan resimlerde Spargel'in yeşil olarak büyüdüğünü görüyoruz. Beyaz kuşkonmazın neden Almanya'da bu kadar popüler hale geldiği sorusunu cevaplamak zor. Bu konuda değişik bilgileri var.
Hallo Oma.
Ach, mit dem Fahrrad seid ihr? Mann. Hallo. Da habe ich gesagt, du,
Babaannemle klasik bir yemek hazırlayacağız. Spargelimizin yanında sos hollandaise ve patates olacak. Babaannem ve dedem için bir de haşlanmış jambon olacak.
und, hast du schon eine probiert?
Nee.
Babaannemin bir takım özel mutfak aleti de var. Bu da özel kuşkonmaz tenceresi.
Da kommt der Spargel rein. Mhm, ja, gut, danke.
Müssen wir uns auch zeigen.
Süzgecin içinde pişiyor. Bu mesela kuşkonmazı soymak için.
Ein besonderes Gerät.
Ja, muss man hier so.
Soyma işini de hep dedem yapıyor. Ama o geleneksel bir şey değil. Sadece babaannemin gözü çok iyi görmüyor.
Opa, guck mal.
Ama ben bu erkek işi diye şaka yapıyorum.
Ist bei uns Männerarbeit, das Spargelschälen. Ja, hat er ja jetzt.
Spargel.
Aber genau feststellen.
So. Halb Wasser.
Sehr schön.
Sadece yarısına kadar suyla dolduruyor.
Nur die Hälfte Wasser rein.
Üst tarafları buharda pişiyor.
Der Rest gart dann im Dampf, oder wie? Fertig?
Ja, Deckel drauf. Kommt ein Stück Butter rein. Dann Salz, aber Salz muss ich da dran.
Yağ ile birlikte biraz tuz ve şeker atıyor içine.
Dann kommt ein bisschen Salz rein. Ja.
Süs içinde bazı yeşillikler topladım bahçeden. Biraz az oldu. Yağmur pek yağmadı. Babaanneme bir sorayım dedim. Babaanne, ne zamandır tanıyorsun sen Spargel'i?
So Anfang der siebziger Jahre.
İlk beyaz kuşkonmaz yediğinde seviyor muydu?
Hat dir der Spargel von Anfang an geschmeckt?
Kuşkonmazı ilk olarak konservede biliyordu ve çok sevmiyordu çünkü konserveden, eski konservelerden metal tadı geçiyormuş kuşkonmazına.
Nee, die aus der Dose, der hat immer nach Dose geschmeckt, weil früher die Dosen ja nicht mit Kunststoff so ausge, sondern nur Blech. Dann haben die Spargel übrigens auch nach Blech geschmeckt.
Sonra bardaktaki kuşkonmazı sevmiş ama çok özel bir şey olmadığını söylüyor.
Also das war gar nicht. Aber im Glas, die haben nachher wohl geschmeckt, aber, aber das war nichts Besonderes.
İlk defa Klostern bölgesinde bisikletle gezi yaparken çiftçiden alınca sevdi ve ondan sonra
Dem Fahrrad im Kloster waren und da beim Spargelbauer Spargel gekauft haben. Da habe ich das erste Mal gemerkt, wie Sp- überhaupt Spargel richtig schmeckt.
Spargel'in tadı öğrenmiş ve Spargel mevsimindeki her pazar günü de Spargel pişirmeye başladı.
Und ich fand, war, war richtig. Seit der Zeit an gab es jeden Sonntag, solange die Spargelzeit war, Spargel.
Hmm. Burada konuştuklarımız beyaz kuşkonmaz mevsimi yani Spargelzeit dediğimiz resmi olarak Nisan ayında başlıyor ve tam olarak yirmi dört Haziran'da bitiyor.
Nee, fast zwei Monate, Ende April bis zweiundzwanzigsten Juni.
Ist Peter und Paul, ne?
Holst du den jetzt damit raus?
Ja, ich denke es. Wie viele Stangen nimmst du?
Drei, vier.
Ja, man kann ruhig.
Ja, reicht.
So.
Danke.
Und eins, zwei.
Yanında yediğimiz sos hollandaise çok soru gelmeden önce söyleyeyim. Onu hazır aldık. Normalde de hazır alıyoruz. Yumurtasız olduğu için vegan olanı tercih ettik.
Dann setze ich mich hier in den Sack. Okay.
Evet, Spargel hazır. Afiyet olsun. Görüşürüz. Guten Appetit, Oma.
Danke.
<laughs> Ve tatlıda azıcık çilek var. Umarım videoyu beğendiniz. Kendinize iyi bakın.